Bugün sizlere görüntüsü kadar lezzeti de şahane bir tarif vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üstelik de pastanedekinin üçte bir fiyatına mal olacak. Şimdi yapımına geçelim. Muffin kabına muffin kağıtlarını yerleştiriyorum. Ama fırında pişirmeyeceğiz. Evinizde malzemeniz varsa on beş dakikada hazırlayacağınız şık, pratik ve aşırı lezzetli bir tarif. Bir paket çikolata, bir paket eti burçak bisküvi, bir pakette kremanız varsa on beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif.
Evet. Şimdi bu bir kenarda bekleyecek. Şimdi yüz elli gram burçak bisküvi kullanacağız. Bir paket az geldi. Şöyle. Bir paket üç tane bisküvi daha koyarsak yüz altmış sekiz gram yapıyor. Bunu şimdi öğüteceğim. Şimdi robot olmayanlar elinde ezebilir. Şimdi robottan çektiğimiz bisküvileri karıştırıyoruz tereyağıyla. Evet, iyice tereyağına buladım, karıştırdım.
Hazırladığımız malzemeyle on beş adet çıkıyor. Muffin kabının içine birer yemek kaşığı koyup iyice bastırıyoruz, sıkıştırıyoruz ki malzemesini koyduğumuzda dağılmasın. En önemli püf noktalarından birisi iyice sıkıştırmamız gerekiyor. Hazırladığımız bisküvi altlığı bir kenarda beklerken biz şimdi
Karamel yapımına geçelim. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz ve yavaş yavaş erimesini bekliyoruz. Altı çok açık değil.
gördüğünüz gibi şekerimiz erimeye başladı. Yavaş yavaş karamel kıvamını alacak. Bu arada ocağımızın altı çok açık olmamalı. Karamelimiz acı olur. Bu da hiç istemediğimiz bir tattır. Şimdi tereyağımızı ekledik. Kremamızı da ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz hızlı hızlı. Şekerler taşlaşmasın, sertleşmesin. Karamelimizin kıvamını gördünüz. Hazırladığımız karameli muffin kaplarına birer yemek kaşığı, birer yemek kaşığı dolduruyoruz. Bu tarifle on beş adet çıkıyor ve tam ölçü, hiç şaşmıyor.
Şimdi böyle bir kuvertür çikolata doğrayacağım. Daha çabuk erimesi için doğruyorum. Yoksa hiçbir sebebi yok. Tüm de atabiliriz. Diğer çikolatalara göre bu biraz sert. Ne kadar ufaltırsanız daha çabuk çözülür kremanın içinde.
Şimdi çikolata sosunu yapmaya geçelim. Çikolataları iyice kıydım ince ince.
yüz milim. Bu paket iki yüzlük. Ben yarısını karamelde kullandım, yüz milimini. yüz milimini de şimdi çikolatamızda kullanacağım. Altını açıyoruz. Isınmaya alıyoruz. Kaynatmadan belli bir ısıya gelince çikolataları içine atacağız. Evet, kremamız ısındı.
Burada önemli bir püf noktası da kremayı kaynatmıyoruz. Kaynamadan belli bir ısıya geldiğinde çikolataları atıyoruz içine. İyice karıştırıyoruz.
Çikolatamız eridi gördüğünüz gibi. Şimdi hemen vakit kaybetmeden
Şimdi her birinin üzerine birer tane fındık ekliyoruz. Ve oda ısısında soğumaya bırakıyoruz. Sonrasında sunumu hazırlıyoruz.
Ben karamelli tatlıyı yaparken bitter çikolata kullandım. Sizler isterseniz sütlü çikolatayı tercih edebilirsiniz. Daha hafif olur. Bu tamamen isteğe ve arzuya bağlıdır. Ve karamelli bisküvili tatlımız hazır. İnanın bana, ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem ötesi bir lezzet. Yapıp deneyenler çok memnun kalacaklar.
Diyebilirim. Bakın.
Bu güzel tarifi şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Bu kadar emek vererek hazırladığım bu tarifleri beğeniyorsanız umarım bir beğeniyi çok görmezsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenen elleriniz dert görmesin. Yeni videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.